Bugün 24 Ağustos saat 8'i akşam 20.15 İpsala Gümrük Kapısı. Durum bu halde. Aşağı yukarı ne diyelim? 200 metre falan bir kuyruk var. Arkamızda da yeni yeni arabalar gelmeye başlıyor tek tek. Fazla bir kuyruk yok yani. Takriben bir yarım saat falan bekleyip herhalde ondan sonra gümrüğü geçeriz yani. Sınırı geçmiş oluruz. Şöyle tekrar göstereyim. Önümüzde 2, 4, 6, 8, ya 20, 20, 25 araba falan var. Yağmurlu, bayağı bir yağmur var. Ezine'den sonra bayağı bir yağmur var Çanakkale tarafına doğru. İpsala Gümrük Kapısı çok kalabalık değil. Gelmek isteyenler olursa buyurup gelebilirler. İzmir Dikilili kanalını izlemeye devam ederseniz takipte kalın. Ben bütün kapılardan geçtiğim bütün kapılardan şimdi Yunanistan'a geçeceğim. Sonra Makedonya ve Sırbistan kapılarını da çekeceğim. Size oralardan detaylı bilgi vermeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Burası da ilerliyor. Ama yağmur yağmaya başladı. Sıcakta çok fazla yok. Şimdilik sorun yok. İpsala Gümrük Kapısı. Saat 20.15'te geldik. Bayağı da güzel ilerliyor. Şu anda bir 15-20 dakikada kapıya kadar geldik. İçerisi biraz yoğun. İnşallah fazla beklemeden Yunanistan tarafına geçeriz buradan. Kapıkule çok yoğun. Eğer bu videoyu izleyen arkadaşlar olursa İpsala çok aşırı yoğun değil. Buraya yönelebilirler. Pazarkule de öyle. Çok fazla yoğun değil. İzmir Dikilili kanalında kalın. Gümrüklerden haberdar olmak için. İçerisi biraz dolu ama yavaş yavaş ilerliyor. İpsala sınır kapısı iç gümrük burası. Türkiye son çıkış. 1, 2, 3, 4 sıra araba var. Galiba bir 1,5-2 saat kadar falan bir bekleme olacak. Arkadan da hala araç geliyor. Ama Kapıkule'ye nazaran burası da biraz daha iyi. Yavaş yavaş da ilerliyorlar. Bugün 24 Ağustos saat 21 İpsala Gümrük Kapısı iç alan burası.
Buradan Yunanistan'a geçeceğiz. Geleli yaklaşık 45 dakika oldu. İçeriye kadar girdik. Biraz yoğunluk var. Dışarıya doğru taşmaya başladı yoğunluk. Edirne çok kalabalık. Kapıkule çok kalabalık. Ama Pazarkule çok boş. Eğer videoyu izleyen arkadaşlar varsa Pazarkule'yi tercih etmelerini tavsiye ederim. Burası da yoğunlaşmaya başladı. Ama Kapıkule çok çok yoğun. 4 sıra halinde yavaş yavaş ilerliyor burası. İpsala Gümrük Kapısı 24 Ağustos. Ben ilerledikçe yine videolar atmaya devam edeceğim. İzmir Dikilili kanalını takip ederseniz son saniye haberlerinden haberdar olursunuz. Galiba 1-2 saate kadar geçmiş oluruz inşallah Yunanistan tarafına. Dediğim gibi Kapıkule çok yoğun ama Pazarkule boş. Pazarkule'yi tercih ederseniz bekleme olmaz. Ben burayı tercih ettim. Bura fazla bir şey yoktu. Sabah çok kalabalıktı İpsala ama şimdi nispeten sabaha göre daha az. Yavaş yavaş da ilerliyor. İlerleyen videolarda yine birlikte olmak dileğiyle.